Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
annemi kim daha iyi tanıyor çekeceğiz.
Tabii ki ben ilk olduğum için tabii yani.
Hadi bakalım arkadaşlar, bugün
Tabii ki ben tanıyorum.
Gün boyu evde olduğum için
çocuklarım beni ne kadar tanıyormuş onu öğreneceğiz. Bakalım Yazel mi Memo mu beni daha iyi tanımış.
annemden gelen sorularla,
Hadi bakalım başlayalım mı?
evet, başlayalım.
İlk sorumuz gelsin mi?
Şimdi ama bir dakika.
Gelsin.
Yazacağız mı? Yazacağız değil mi?
Yazacağız.
Yazalım anneciğim.
Söylemeyeceğiz.
Kaldır deyince kaldırın, tamam mı? Söyleyin ya da söyleyerek kaldırın.
Tamam anne söyle.
Tamam.
Neydi? En sevdiğim yemek.
Bitti.
Bekliyorsun.
Bakmasın anne.
Tamam.
Ya anne bakıyor.
Ama yazdı anneciğim, o yazdı değiştiremez. Bitti yani.
Ama bakıyor.
Tamam Mehmet bakma anneciğim.
Bakmasın.
<laughs> Memo ne yapıyorsun ya? Allah'ım.
Ha buraya gelmiş.
Hadi Yazel. Ne yazıyorsun?
Aa!
Destan mı yazıyorsun Yazel?
Tamam yazdım.
Bakalım arkadaşlar. Kaldırın söyleyin.
İlk anne bak.
Kaldır.
Ay, ilk anne. Söyle.
İçli köfte.
İçli köfte.
Et ürünleri, et ve tavuk.
Ben kazandım.
Aslında arkadaşlar ikisi de öyle ama ikisi de gerçekten en sevdiğim şeylerden birisi.
Et ve tavuk.
Özellikle içli köfte de yani yapabildiğimiz ve memleketimizden olan
Et ürünleri ama değil mi?
Ve sevdiğin.
bir yemek türü. Ama Yazel'inki diyelim çünkü gerçekten öyle.
Yes. Biliyordum.
Yazel'inki. Tamam, şimdi ikinciye geçiyoruz.
Evet.
İkinci en sevdiğim meyve.
Ben direkt arkasına yazacağım. <laughs> Dedim
Yok ya o benimki.
<laughs> Buldum. Nasıl bilemezsin ya? Püh sana.
<laughs>
Bakmasın anne.
Hadi bakalım arkadaşlar, bilebilecekler mi?
He dur.
Ne yazıyorlar şöyle bir bakalım.
Tamam yazdım.
Ne bakıyor?
Kaldırıyorsunuz.
Yazdım ben.
Yazel ne yazdın, okuyamıyorum.
Kayısı kiraz.
Aslında arkadaşlar
Portakal mı? Hayır anne bence.
ya ikisi de bilemedi gibi.
Ya bak ya bilemedim diyor bir de.
Ama onları da sevmiyor değilim. Bunlara da bakın kayısı, kiraz, portakal. Kayısı özellikle bizim memleketimizin meşhur bir meyvesidir arkadaşlar. Ama karpuz diyorum.
Ne yapıyorsun?
İkisi de bilemedi. Arkadaşlar bu arada kaybedene ne var?
İkisi de bilemedi mi?
Ne var?
Cezamız gıdıklama mı yapalım Memo?
Gıdıklama challenge.
Bak.
Evet.
Kaybedene. Şimdi kim önde?
Anne kiraz da var.
Kim önde?
Ha?
Yazel.
Ben öndeyim.
Tamam 1-0 diyelim o zaman.
Niye?
Devam edin. 1-0.
Ben kazan.
Bilemedim ben karpuz demiştim.
Karpuz mu?
Evet.
Anne ya. Keşke yazaydım ya.
Senin aklına geldi ama değil mi?
Benim aklıma çok geldi.
Mehmet de çok arkadaşlar seviyor. Memo çok sever karpuz.
Ama kirazı seviyorsun.
Kirazlı evet arkadaşlar, aslında bunlar sevmediğimiz meyveler değil ama işte biz enini arıyoruz her şeyin en güzeli gibi.
Ben her meyveyi seviyorum. Ben ayrımcılık yapmam.
Hadi bakalım Memo, Yazel, bakalım bilecek misiniz? Ya ne yapıyorsun Memo?
Portakal.
Her fırsatta pataklıyorsun ya.
Renk değiştireceğim.
Hadi bakalım şimdi arkadaşlar en çok görmek istediğim yer, şehir, ülke olabilir.
Dur. Kaç? Üç tane yazabilir miyiz?
Yazın bakalım. Ne fikriniz ne? Yani evde ne konuşuyoruz ya da hiç ağzımdan duydunuz mu bir şeyler? Bakın iyi düşünün. En çok görmek istediğim ülke diyelim.
Ülke.
Ben bildiklerimi yazayım da konuşulanları falan.
Tamam. <laughs> Memo işe alacak arkadaşlar. <laughs> Evimizde ne var ne yok konuşuyoruz bakalım hadi. <laughs> Hiç güleceğim yoktu. Memo hadi bakalım neler döktürüyorsun oraya.
Lan bir yer vardı ya, unuttum ben.
<laughs> Ben de bir yer vardı onu.
Neyse oraya geçecek de o kesin o çıkacak.
Düşün tamam yapabilirsin. Ya sen tavanda yazmıyordu anneciğim. Tavanda bir şey yok. Bakın arkadaşlar tavanda bir şey yazmıyor yani bu arada. <laughs> Yazel bakıyor ama.
Heh.
Sallayacağım ya.
Yok o da değil.
Tamam.
Dur dur bir dakika.
Artık sallıyorum.
Tamam.
Neyse yazdım.
Bitti. Bitti.
Memo sakın. <laughs>
Bursa'nın bu da bu.
Evet.
Hadi bakalım şimdi söylüyorsun. Memo ilk bitirin sen söyle anneciğim. Söyle. Ay Mekke, Medine, Isparta yazmış arkadaşlar.
Cemile.
Yazel senin.
Kabe Diyarbakır.
Yazel ve Memo bence ikisi de kazandı.
Ya bana ne, ben kazandım.
İkisi de kazandı. Mekke ve Medine yani eşittir Kabe. Arkadaşlar çok istiyoruz gitmeyi. İnşallah Allah nasip kısmet ederse
Ben Diyarbakır'da yazdım.
Al bak bir bitti hadi al.
çok istiyoruz.
<laughs> Arkasına yaz
Bir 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 hadi.
Ailecek gitmek istiyoruz arkadaşlar.
ya.
Hadi bakalım inşallah nasip kısmet diyelim.
Kuşu boyayayım mı?
Hadi bakalım şimdi geçelim. Bu aralar yapmak istediğim en çok önem verdiğim şey. Bu aralar yapmak istediğim en çok önem verdiğim şey neydi?
Yapmak istediğin mi?
Evet, yapmak istediğim ve yapmak üzere de olduğum, bu yolda şu anda ilerlediğim.
Ne olarak ki?
Hayatta yapmak istediğim, yani ileriye doğru ne yapmak istiyordum?
Bitti.
Yani bilemedim.
Dur be.
Hadi bakalım bilecekler mi?
Şu anda yapıyor musun?
Arkadaşlar
Şu anda yapıyor musun?
şu anda çok istiyorum.
<laughs>
Yani şu anda idealim bu yönde. Hadi bakalım.
Hiç aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Dur dur.
O zaman kaybetmiş olabilirsin Yazel. Memo ama iki tane şey yok yani sizde artık.
Bana. Gösteriyoruz mu? Gösteriyoruz mu?
Memo ne yapıyorsun?
Oha.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Yazel ne yazıyorsun acaba?
İlk abim göstersin.
Destan mı döktürüyorsun? Hadi bakalım. Evet arkadaşlar YouTube'a zaten YouTube bizim artık mesleğimiz oldu. İnşallah bu yolda çok güzel ilerlemeyi zaten istiyoruz. Ama şu anda o benim zaten ilk hedefim, onu söyleyeyim. Yani Yazel senin yazını okuyamıyoruz anneciğim.
YouTube ehliyet. Aynı.
Aslında aynısı.
Anne bana ne bu baktı?
Aslında bakmadan olsun yani. Yazel bakıyorsunuz, birbirinizin fikrini alıyorsunuz. O zaman eşitlik var burada.
Bana ne? 1-1 1-1 1-1
Tamam.
Devam
bana ne?
Hayır ben ikiydim az önce.
ediyoruz yani bir bir gibi.
1-1 kardeş 1-1.
Tamam. Hadi.
Tamam hadi bakalım arkadaşlar şimdi geçtik.
Ya.
Hadi gelin bakalım.
Ama.
<gasps> Elim boya oldu. Getirsen suyu.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım. Hafta sonu beraber ailecek yaptığımız bir faaliyet.
Hmm.
Pazarları.
Bak bakma ha.
Bakmıyorum.
Kapatın önünüze kağıtlarınızı.
Pazar günü yaptığımız, hep beraber yaptığımız.
Hep beraber. Bir faaliyet.
Bir de şey. Dur şunlara virgül koyayım.
Ben bir sürü şey yazabilirim.
Hadi bakalım Memo. Ne yazıyorsun acaba Memo? Vallahi döktürüyoruz. O zaman Memo şu, yani çok şık koyuyorsun. İçinden birisi kesinlikle oluyor o zaman. Ne yapıyorsun ya?
Kelimeler karıştı.
Memo destan yazmış arkadaşlar. Şimdi ben hangisini seçeyim? Neyse bilemedim. Bakalım ne olacak bu işin sonu. Anneyi kim tanıyor dedik.
Bakma. Sorayım ne diyorsun kızım bilmeyeyim baba.
İkisi de eşit gidiyor şu anda. Bakalım hadi bakalım.
Şimdi görek.
<laughs> Ya Memo ya.
Şimdi görek. Bak daha bakıyor ya Allah.
Tamam tamam yazdıklarınızı kaldırın artık. Memo zaten destan döktü. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım kaldıralım. Söyle Memo.
Oha.
Ya bir git bakma ha.
Oha.
Memo düzgün konuşur musun anneciğim?
Şey.
Arkadaşlar arada böyle Memo şımardığı için böyle konuşuyor. Aslında böyle konuşmuyoruz yani. Böyle çok kaba ve argo değiliz de. Ben de anlayamadım ya.
Ya döktürmüş.
Şey.
Hadi bakalım.
Ona değil, burnum tıkanık ya.
Bunu da tıkanık da biraz yapıyorsun Yazel'e karşı. Biraz güç gösterisi gibi.
Ya
Bakıyor da.
Evet.
bakabilirim artık.
Alışverişe çıkma.
Evet kesinlikle yaptığımız bir faaliyet.
Gezme. Sabah kahvaltısını dışarıda yapma.
Evet. Gibi gibi. Evet o da havalar soğuk bayağıdır yapamıyoruz.
Ben de gezmek, pikniğe gitmek.
Gezmek olarak baktım mı aslında eşit gittik ama markete kesinlikle uğruyoruz.
Ne farkı var?
Yazel orada bir eksiklik yapmış ama
Yani 2-1.
Ama her şeyi yazdım.
neyse o zaman berabere diyelim arkadaşlar, berabere diyelim. Taş kağıt makasla kimin gıdıklanacağını kendiniz belirleyin artık.
Bir soru daha olsun.
Nasıl beraber? Ben buraya bir tane fazla yazdım.
Yok.
Bir soru daha olsun bence.
2-1 olacak.
Yani başka sorumuz yok yani Yazel'cim başka.
Arkadaşım yine haksızlık ya bu. Bu yine haksızlık ya.
Ama siz haksızlık yap. Memo şıkları çok koyuyor. Sen de öyle bir iki yanına eklediğin için olmadı. Ben tek şıkla aslında ilerleyecektik ama böyle oldu. Taş kağıt makasla çabuk oyunumuzu hemen bitirelim.
Ya ne yapıyorsun?
Arkadaşlarımızı sıkmayalım. Arkadaşlar hadi bakalım taş kağıt makas yapıyoruz Memo. Başlayalım. Memo duvarda mı Yazel?
Ne? Yok.
Ay arkadaşlar ya valla ben de korkuyorum. Duvarda bir şey yok bakın bu arada.
Yazel. Şurada bir şey var ya.
Yendim.
Ya Memo niye öyle yapıyorsun ya?
Yendim.
Hadi Memo'yu gıdıkla ya.
Yazel şurada bir şey var.
Sen gıdıkla, çök dalına.
Bana ne? Ben şakasına oraya bakıyordum.
Hayır yapacak bir şey yok, kaybettik. Gıdıkla. Ha, Mehmet yapma.
<laughs> Bana ne? Ya bana ne ya?
Gıdıklanacaksın, kabul et. Bak mızıkçılık olmaz.
<laughs> Anne bana ne, siz yapıyorsunuz?
Sen sürekli...
<laughs> Anne siz haksızlık yapıyorsunuz ya.
Hayır sen kabul etmiyorsun sürekli.
Ya.
Ya Yazel çök dalına.
<laughs>
Hadi hadi hadi. Ya Memo bırakır mısın?
Bak.
Bak mızıkçılık yapmayacaksın.
Burada ben kazandıydım ben. Geçen videoda da ben kazandıydım. Siz şey yaptınız bunu.
Mızıkçılık yapma sen Memo.
Aa.
Ya şöyle şöyle yapsana ya.
Aa, aa.
Ya yapsana, ben biliyorum işte.
<laughs> Git, gidin.
Delirdi. Arkadaşlar bunu var ya yatırıp bağlayıp bir dahakini gıdıklama çekeceğiz, tamam mı?
<laughs> Gidin lan. Uzak durun benden.
Kesinlikle artık istiyor zaten. Memo kaşınıyor. Hadi arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Vurayım mı?
Eşit çıktı çocuklarım. Demek ki beni iyi tanımışlar diyelim. Hadi kendinize iyi bakın.
Çekmek istediğiniz videoları yorumlara yazın.
Haksızlık var. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Burada haksızlık var.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kuş uçuyordu senin yüzünden. Uçma.